Başkanım, kırk beş gün oldu göreve geldiniz. yirmi Haziran otuz Ağustos.
Kurumsal bir yapı içerisinde işlerimizi yürütmeye çalışıyoruz. Bu transferde olsun, diğer işlerimizde olsun. Ee, ne yaptık, ne ettik diye soracak olursanız dokuz tane transfer yaptık. Ee, birkaç tane daha transfer çalışmamız var. Mesela sizin merak ettiğiniz forvet gibi. Bunları çok ince eleyip sık dokunmaya çalışıyoruz. Yapacağımız hamlelerde en doğrusunu, Rizespor'a en layık olanı, en iyi sonuç alacağımız hamleleri yapmaya çalışıyoruz. Dürüst, şeffaf, ilkeli bir çalışma yürütüyoruz. Sportif başarı mutlaka önceliğimiz. Biz şampiyonluk yolunda elimizden geleni yapıyoruz ve şampiyon olacağımıza da inanıyorum. Bunun için bütün çalışmalarımızı bu şekilde dizayn ettik. Ama bu tip kulüplerin sportif başarının üstünde bazı misyonlarının da olması gerektiğine inanıyorum. Bu nedir? Birleştirici, bütünleştirici, o şehirde birliği, beraberliği artırıcı, huzuru artırıcı e, etkisinin de olmasını istiyoruz. Biz e, savaşçı, başarıya hevesli, mücadeleci bir ekip oluşturmaya çalıştık. Yani çok yıldız isimlerle değil, daha mücadeleye aç, bizi başarıya e, götürecek daha hırslı e, arkadaşlarla yürümeyi tercih ettik. Hocamızın da e, hocamız da istişaremiz sonucunda en doğru arkadaşlarla yola yürüdüğümüzü, e, en doğru arkadaşlarla çalıştığımızı düşünüyorum. Futbolcularımızın transferlerle, büyük kulüplerle anılması bizi elbette ki sevindirir. E, bu transferlerin gerçekleşmesi için hem kulübün menfaatine hem futbolcunun menfaatine olan durum tam gerçekleşmesi lazım ki bunlar gerçekleşsin. Birçok oyuncuyla birçok görüşmeler yapılıyor elbette. Ama bu gerçekleşmeyen, sonuçlanmayan transfer çalışmalarının da açıklanmasını çok uygun bulmuyoruz. Gökhan bizim ailemizden biri, bizim oyuncumuz, futbolcumuz. Kulübün menfaatine, oyuncunun da menfaatine bir durum gerçekleşirse bu değerlendirilecektir kulüp tarafından.